Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yalancılar Kahvesi'nin 5. bölümünü çekiyoruz. Yine ekiple beraberiz. Umarım size güzel bir video çıkar. O zaman başlayalım. Oyunumuzda 3 tane sembol var. Yıldız, güneş ve ay. Yerde görülen kağıtımız yıldız. Yere atmamız gereken kağıt yıldız. Eğer ki rakipteki oyunculardan az kağıdınız varsa yıldızdan kandırmak amaçlı şu şekilde, mesela ben şu an güneş atacağım. İki tane yıldızım var. Size göstermek amaçlı atıyorum şu an bunu. Göreceksiniz şimdi. İnternetim biraz <laughs> sıkıntı çekiyor. Kusura bakmayın. <clears throat>
Yalan.
İnanmayın. Hepsi yalancı. Bu masaya gelen herkes yalancı.
Yalan değil. Hayır, yalan falan yok.
Al hadi. Güvenmeyen vursun masaya o zaman.
Vurma, vur Gamze.
Yalan söylüyor bu arada.
Vurmaz ki.
O zaman korkmayacaksınız. Bu kadar korkak olmayın lan. Vur şu masaya hadi. Yalan yalan. İki tane ben üç tane ben attım zaten.
Ya bırak, seninkilerin hepsinde yoktu ki zaten.
Nesi yoktu? Vardı bende.
Gamze inanıyor işte.
Yo. Önüne bak.
Bir şey söyleyeceğim. Gamze kazağın üstüne straplezi şey giymiş.
Kartıma bakma. Önüne bak. Kartıma bakma.
Bakarım.
Buna inanmıyorum.
Lan Allah kahretsin.
Gamze masaya vurdu.
<laughs> Keşke iki tane atmasaydım. Doğru kabloyu çekmesin de.
Sarıyı kes sarıyı.
Bence öldüm.
Güm.
Oh iyi bari, güzel.
Tamam.
Kabloyu seçebiliyor muyuz bunda?
<laughs> Nasıl?
Yok, kendi seçiyor. Kendi seçiyor.
Ay.
Ay atmamız lazım şimdi yere. Az önce iki tane atmasaydım şeyi, ayı güzel olacaktı da mecbur atmak zorunda kaldım. Şimdi ne atacağız? Ay.
Bana gelseydi bende kart kalmıyordu.
Şöyle atalım. İnternetim yavaş ya.
İnternetin kesiliyor senin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yere atmam gereken kart ay ama şu an yan taraftaki oyuncu benim kartımı yedi. Problem yok yani. Kendim garantideyim şu an. İki tane daha gördüğünüz gibi ayım var. Artı bir tane de şu ortada gördüğünüz kırmızı kağıdım ay olarak kullanabiliyorum. Joker yerine geçiyor. Toplamda yani 3 tane joker şeyim var. Ay kartım var. Şimdi ben 2 tane sallayabilirim. Şu şekilde. İnşallah şüphelene basar.
Korkma, bas hadi vur. Oğlum niye bu kadar korkaksınız? Niye vurmuyorsunuz lan masaya? Niye korkuyorsunuz? Niye?
Ben vurarım.
<laughs> Gaza geldi. Niye gaza geldi bak.
Karı senin kabloyu kesiyorlar.
Patlamazsa bak.
Patlayacağım.
Yeşili kes. Yeşili kes. Hayır o patlayacak. Yeşili kes.
Patlayacak.
Geber lan.
Pat.
Geber. Geber.
Hadi be.
Geber.
Gamze. Bilmediğin bir düşmanımız falan mı var?
Oyun bu. <laughs> Oyunlara girmiş.
Bir tane daha yanlış kesersen yandın ama. Haberin olsun.
Eşek gözlü. Gamze bir şey söyleyeceğim. Kıyafetin çok iğrenç bu arada.
Seninki de aynı. <laughs> Fark eden ne? Sadece üstündeki kıyafet farklı.
Bende miymiş? Hmm. Senin sesin
Şimdi yerde kağıt güneş arkadaşlar. Güneş atacağız ama benim bir tane güneşim var. Şimdi bunları nasıl yedirebilirim bunu? Şöyle atıyorum. Ben sizi bekliyorum. Siz de beni bekleyin. İnternetim yavaş, kusura bakmayın. Yine internetimde bir problem var galiba. Konumumu değiştiriyorum. Yerimiz güneş. Atıyoruz güneşimizi.
Tolga'nın...
<clears throat> Toplamda şu an elimizde güneş kalmadığı için mecburen sıkıntıdayız.
2 güneş kartı.
Dikkat etmemiz gerekiyor. İki tane attı. Ben şu an ne yapacağım? Şüpheleneceğim. Kimseye inanmıyorum. Size de inanmıyorum. Allah sizi kahretsin.
Bakın şimdi bu arada.
Dost bildiklerimiz
Video çekiyor kendisi.
Bak şimdi Tolga'nın kafasına suyu nasıl coslatacaklar.
arkamızdan vurdu be.
Patladı patladı bu sefer.
Kesin öleceğim bak şimdi. Yeşili kesti. Allah kahretsin, öldüm.
Yok patlamayacak.
Allah seni kahretsin be.
Oha.
Lanet olsun be.
Oğlum erimedi, erimedi bunun kafası.
<laughs> Buzum oğlum ben. O buz kolay kolay kırılır mı?
Karardı ama.
Kırılır tabii.
Neyi bu?
İçinde patladı bomba.
Oo. Gamze'de güzel kartlar var ha.
Abi açık gitti ama.
Oo, bir yıldız lan.
Gamze'de iki tane yıldız var bu arada.
Yıldız kartı.
Sen göremiyorsun ki.
Nasıl görüyorum? Kabak gibi de görüyorum buradan.
Hayır, soru işareti olarak görünüyor sende.
Hayır. Şu an kandırıyorum arkadaşlar. Senin kartları da görüyorum ben.
Görünmüyor işte.
Senin kağıdını da görüyorum.
Ha görüyorum.
Böyle çılgın ve 2 yıldız kartı.
Hı hı. Hmm.
Bisko'yu göremiyorum sadece şu an. Bisko'yu geçebilsem görünmüyor ki.
En az bir... Aa şüphelenemedim.
Oğlum bu kadar korkak olmayın lan.
Şüphe.
Yalan konuşuyorlar hep.
Gülüşe bakar mısın ya? Böyle bir gülüş yok.
İki tane de bir kere denk gelmezsin lan. İki tane de denk gelmezsin.
Sarıyı kes ne olur. Sarıyı kes.
Kes yeşili.
Gel gel sen de gel yanıma gel. Kefenin bir tanesi boş gel.
Hayır.
Bir tane kefen boş gel.
Yok patlamayacağım.
Yeşili kes.
Patlamayacağım. <gasps> Vay.
Anam kuzu çevirme oldu.
Bir tane kefen boştu burada zaten gel.
Aa, oğlum kafam karı
Arkadaşlar birebir kaldılar. İkisinin de canı full. Belli olmaz. Yanlış kabloyu kesebilirsiniz. Yanlış kabloyu kesme durumunda da ölmeniz söz konusu. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an çok çekişmeli bir maç var şu an. Bakalım hangisi ölecek. Şüphelendi galiba. Yere mi vurdu kartını? Yok vurmamış pardon.
Bir ay kartı.
Bakalım ne yapacaklar.
söylüyor.
Bence de yalan söylüyor ya papelci seni.
Aa, sen ne kadar hayır.
<laughs> Kartını görüyor, o yüzden konuşuyor.
Dans ve ikisini de.
Bak kartını görüyor senin.
Yeşili çek yeşili.
Kırmızıyı kes, kırmızıyı kes.
Kes.
Kırmızıdan kurtulduğun an tamamsın.
Sarı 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 sarı.
Kırmızı. Pat.
Mısır gibi patladı. Mısır gibi patladı.
İlkten de ölmezsin ya. Arkadaşlar demiştim size. İlk karttan da ölme şansınız var. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Videomuz buraya kadardı. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.